Şikayetçi insanlar var ya, kadın erkek. Her şeyden şikayet ediyor. Üzerinde böyle bütün dünyayı sırtına almış. Sanki herkes onun istediği gibi yaşaması lazım. Her şeyi böyle o biliyor. Ve sanki haşa Allah var ama müdahalesi yok. O tek var, her şey müdahale ediyor. Öyle pis ağırlıklar üstüne almış ki Allah muhafaza. Bütün her şeyi kontrol. Bu devirde biraz böyle şey bozabilirim, kusura bakmayın. Kontrol manyaklığı böyle. Her şeyi o idare ediyor, o planlıyor, o düzenliyor. İlah gibi sanki haşa. Kuvvetin yok, kudretin yok, ilmin yok. Neyi planlayacaksın? Plan dediğin şey fiili dua ise tamam. Kavli dua ise tamam. Vazifeyi yapıp vazife ilahiye karışmamak ise tamam. Ama Allah'ı unutup Allah yokmuş gibi her şeyin idaresi bendedir diyorsan o benlik seni mahveder. İşte ne olur? O yüklerle cehennemin dibine gider adam. Çünkü Allah varken ben olmaz. O varken ben olmaz. Ben kimim? Ben diye bir şey yok ki ben olayım. Evet, ben dediğin şey kuldur.